Merhabalar arkadaşlar. Ben bugün saçımı kesme kararı aldım ama hiç kesmek istemiyorum. Ama kesmek zorundayız. Çünkü tararken çok zorlanıyoruz. Değil mi anne?
Evet anneciğim. Çok kısaltmayacağım zaten. Azıcık kesmeyi düşünüyoruz.
Evet. Çünkü uçları çok kar- karışıyor değil mi anne?
Evet.
Anne ne yapıyorsun?
Bu kadar mı kestik acaba arkadaşlar? Şuradan alalım bence. Alayım mı Güneş şuradan?
Hayır.
Şunların hepsini keselim.
Olmaz.
Şu kadar alacağım arkadaşlar. Şöyle alacağım Güneşciğim. Evet arkadaşlar. Saçımızın bitmiş hali bu şekilde. Azıcık kestik uçlarından.
Evet.
Daha kolay taranabilsin diye. Güneş.
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.